İstanbul Başakşehir'de yaşayan kırk dokuz yaşındaki bir kadın aracına takip cihazı taktırıp her adımını takip eden eski eşini deşifre etti. Araçtaki takip cihazını tamirhanecide çıkarttıran kadın ardından polise giderek şikayetçi oldu. Hakkında uzaklaştırma kararı olan eski koca da gözaltına alındı ancak çıkarıldığı mahkemece de adli kontrolle serbest bırakıldı.
Benim yanımda olman yasak. Arabanın, arabanın önü.
Araçla önünü kesti, tehditler savurdu. Üstüne takip cihazı taktırdığı ortaya çıktı. Eski koca kabusu yaşayan anne kız korku içinde.
Ve şimdi söktürüp karakola gidiyorum.
Olayın adresi İstanbul Başakşehir. kırk dokuz yaşındaki bir kadın on yıl evli kaldığı eski eşiyle iki ay önce anlaşmalı olarak boşandı. altı yaşındaki çocuklarının velayetini de alan kadın o gün bugündür korku içinde. İddiaya göre boşandığı kocası hem kendisini hem de ilk evliliğinden olan yirmi dokuz yaşındaki kızını tehdit ediyor.
Kendisi daha önceden zaten altı yıl hapis yatmış bir insan. E, alkol, yasaklı madde kullanan bir insan. Arkamız sağlam olmadığı için, kendisi bizi aciz gördüğü için bizi sürekli ezmeye çalışıyor, bizi sürekli tehdit etmeye çalışıyor.
İddiaya göre eski koca evli oldukları dönemde eşinin aracına takip cihazı taktırdı ve bu vesileyle eski eşinin her adımını takip etmeye başladı. sekiz Eylül günü de İstanbul Başakşehir'de aracın önünü kesince aralarında tartışma yaşandı.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Senin burada senin burada benim yanımda olman yasak. Arabanın, arabanın önüne kesmen yasak.
Öfkeli adam tartışmanın ardından araca binen kadın ve kızının önünü kesti. Ani fren yaparak kazaya neden oldu.
Karakola git direkt anne. Çarptığını çektin değil mi?
Olayın ardından polise gidip şikayetçi olan kadın daha sonra kaza nedeniyle aracını tamire götürdü. Tamircilerin araçtaki takip cihazını bulmasıyla büyük şok yaşadı.
Aracımda takip cihazı vardı ve şimdi getirdiğimiz yerde bulundu. Aşağıda sigorta paneline bağlı kablolarla ve şimdi söktürüp karakola gidiyorum.
Olayla ilgili çalışma başlatan polis hakkında uzaklaştırma kararı da bulunan eski kocayı gözaltına aldı. Ancak ifadesinin ardından adliyeye sevk edilen şüpheli adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Tam da bu sebeple anne kız ölüm korkusu yaşıyor.
Koruma kararının olmasına rağmen bunları yapıyor. Hiçbir kanun dinlemeyen bir şahs bu. Ve çok korkuyoruz annemle. Daha neler yapacak? Ne zaman canımızı alacak? Bilmiyoruz. Bana ve anneme ses olur musunuz? Biz çünkü ölmek istemiyoruz.